Arkadaşlar, bugün burada sizleri çağırmamızın sebebi bugünkü belediye meclis toplantısında yapılan haksız, hukuksuz, cerbi bir hareketi basınla ve halkımızla paylaşmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bugünkü meclis toplantısında bazı sataşmalar ve bazı talihsiz konuşmalar sonucunda meclis üyelerimiz meclis toplantısını terk etmek zorunda kalmıştır. Bunun sebebi de biz oraya göndermiş olduğumuz bu arkadaşlarımızın halkımızın hak ve hukukunu, onların gelecekte ilçemiz için yapılması gereken önemli işlerinin doğru bir şekilde yönetilmesi, halka doğru bir şekilde yansımasıydı. Fakat bunu bir türlü icra etmelerine belediye başkanımız müsaade etmemiş olması sebebiyle onlar da haklı olarak davalarında meclis toplantısını terk etmek zorunda kalmıştır.
Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, öncelikle hoş geldiniz. Malumunuz bugün Temmuz ayı ikinci oturum olan Çerkezköy Belediye Meclisi'nde istemediğimiz bir olayla karşı karşıya kaldık. Bunun sebebi de öncelikle söyleyeyim. Yaklaşık 4 yılı doldurmuş bir Çerkezköy Belediye Meclisi'ne defalarca söz vermiyorum cümleleriyle karşı karşıya kalmamızdan kaynaklı oldu. Ben grubum adına her zaman söz alıp konuşmaya hakkı olan birisiyim. Grup adına konuşmalarımıza belediye başkanı tarafından söz vermiyorum diyerekten defalarca söz istememize rağmen gerçekleri Çerkezköy'ün duymasını sağlamamız için yanlış olanlara Çerkezköy'e duyurabilmemiz için söz istedim. Birkaç söz söyledikten sonra kendisi doğru olmayacak bir şekilde seçimle alakalı, geçmiş dönemdeki AK Parti yönetimiyle alakalı bazı sataşmalarda bulundu. Biz de bunlara cevaben tekrar söz istedik. Israrımıza rağmen söz alamadık. Söz alamadığımız için bunları ilk defa yaşamıyoruz. Daha öncesinde de çok yaşadık. Söz vermiyorum diyerekten her zaman da bunu devam ettirdi. Biz defaatle bunları uyarmamıza rağmen Sayın Başkan söz vermiyorum diyerekten bugün yine karşımıza dikildi ve biz de olması gerekeni, Çerkezköy'ün sesinin kısılmaması gerektiğini, bizleri seçen insanlarımızın ve Çerkezköy kamuoyunun, Çerkezköy'de yaşayan insanların hakkını, hukukunu korumak adına orada bulunduğumuzu, bunun için de söz istediğimizi söylememize rağmen söz vermediği için biz de üzülerek belirtiyorum ki meclis salonunu protesto ederek terk ettik. Keşke ara verseydi, tatlıya bağlasaydık, tekrar devam etseydik gündem maddelerini görüşmeye, ama buna bile gerek duymadı. Bu da Sayın Başkan'ın meclisi yönetemediğini, Bundan daha önceki toplantılarda da defalarca kavga ve gürültüye sebep olduğunu, Çerkezköy Belediye Meclisi'ni yönetemeyenin Çerkezköy yönetemeyeceğini de buradan kamuoyu aracılığıyla herkesin bilmesini isterim. Çünkü bu bir değil, iki değil. Biz sadece söz istiyoruz. Çerkezköy vatandaşımızın sesini duyurmak istiyoruz. Hizmet bekleyen insanlarımıza hizmet gitmesi için orada söz istiyoruz ama maalesef bugün gördüğünüz gibi böyle durumla baş başa kaldık. Öncelikle çok önemli bir gündem maddesiydi bugün Çerkezköy için. Malumunuz geçen yıl biz bir bütçe hazırlamıştık. 2023 yılı Çerkezköy gelir gider bütçesi hazırlamıştık. Bu bütçeyi de 591 milyon olarak Çerkezköy Belediye Meclisi'nden geçirmiştik. Oy çokluğuyla geçti. Biz bunu reddetmiştik ama bunun gerekçesi de bütçenin doğru hazırlanmadığıyla ilgiliydi. Bugün gün geldi ve gördük ki o gün neden hayır vermişiz, neden reddetmişiz, neden oy çokluğuyla geçmemiş bugün görmüş olduk. Çünkü bir tahmini bütçe hazırlanır. Bu tahmini bütçe önümüzdeki yılın tahmini bütçesidir. Bu tahmini bütçeyi hazırlarken doğru hazırlamadıklarını biz geçen yılın Ekim ayında zaten söylemiştik. Canlı yayında kayıtlarda var. Ve bugün geldiğimiz noktada da bu bizi doğruladı. Ki bunun rakamlarla gideyim değerli arkadaşlar. 591 milyon tahmini bir bütçe hazırlayan belediyemiz bugün ilk 6 ayda bu bütçenin %85'ini bitirerekten 720 milyon, belki Türkiye tarihinde ilk defa bir belediyede oransal olarak hazırladığı bütçenin %110 fazla artımını ek olarak istiyor. Yani bu bir ek bütçeydi. Ama ek bütçenin de bir usulü vardır. Tahmini gördüğünüz bütçeden %110 fazla olamaz. Hiçbir belediyede olmadığı gibi. Ben bununla ilgili meclis konuşmalarımda da var. Çevre ilçelerimizi, bazı Türkiye'deki ilçe belediyelerimizi arayaraktan malumunuz enflasyonlardan dolayı, ekonomiden dolayı neler yaptığını sordum, sorguladım. Ve karşıma çıkan %110, 120 gibi ek bütçeler geldi meclislerine. Ama bizde çok enteresandır ki yıllık bütçemizin %110'undan fazla bir oran ek bütçe istediler. Biz buna karşı çıktık. Karşı çıkarken de şunları söyledik arkadaşlar. Dedik ki bu bütçe neden isteniyor? Neden buna ihtiyaç duydunuz? Yaptığınız bütçe neden harcamalar çarçur oldu? Ne yatırımlar yaptınız? Ya da istediğiniz bütçeyle neler yapacaksınız? Bunu hem kamuoyuna hem Çerkezköy'ümüze hem de bizlere ve meclisimize bilgilendirin istedik. Ama malum gördüğünüz gibi sizlerin de bunların hiçbirine cevap alamadık. Ben tabii ki tahmin edebiliyorum. Neden tahmin edebiliyorum? Bütün Çerkezköy kamuoyu da biliyordur. Yakından da takip eden insanlarımız vardır. Her hafta arsa satıyorlar. 140 tane arsanın satışını geçirdiklerinde dediler ki biz bunları satmak zorunda değiliz. Meclisten karar alıyoruz, ihtiyaca binaen satacağız. Ama gel gör ki durum öyle değil. Her hafta, her ay Çerkezköy Belediyesi mülkiyetlerini satılığa koyuyor, ihale yapıyor. Bu yüzden de böyle bir bütçeye ihtiyaç duyduklarını düşünüyorum kendi nazarımda. İkincisi, Geçen ayın Mart ayında da söylemiştim. Meclis kayıtlarında var. Demiştim ki birimlerimiz ve belediyemiz bütçe yapmakta yetersiz, sınıfta kaldı. Yine söylüyorum, altını çiziyorum, bugün haklı çıktı. Keşke haklı çıkmasa. Çerkezköy'ün yararına olan hiçbir konuda geri durmayacağız. Ve bizim bu uyarılarımız bugün yeniden kanıtlanmış oldu. Daha fazla değil, 3 ay geçti biz bu cümleleri kullanalım. Ve belediye başkanı Sayın Vahap Akay şöyle bir şey söyledi. Ben bunlara cevap vermek istedim. Dedi ki biz geçen yıl bir yıl önce Haziran'da hazırlamaya başlıyoruz. Sayın Başkan'a buradan tekrar sesleniyorum. Orada söz vermedim ama buradan kamuoyunun aracılığıyla duysun istiyorum. Sayın Başkan, biz bu bütçeyi Ekim ayında geçirdik. Haziran'da hazırlığa başladıysanız, eğer öngöremediğiniz bir gelişmeler olduysa Türkiye'de, Ekim ayındaki mecliste bunu düzeltir, oradan öyle geçirirdiniz. Bu bir kere kaçamak bir cevaptı, doğru bir bilgi değildi. İkincisi, asgari ücretle ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki ben bunlara cevap verecektim. Dedi ki asgari ücret işte bir yıl önce böyleydi. Sayın Başkan'a tekrar soruyorum. Yılbaşından sonraki bir bütçe hazırlıyoruz. Yılbaşından sonraki bir bütçeyi tahmin edememek olabilir. Ama %110 yanılmak bu bir beceriksizliktir. Bu bir zafiyettir. Bu bir ne kadar önem vermediklerinin işaretidir ve konusudur. Ben buradan kamuoyunun bu doğruları bilmesini istiyorum. Yetmedi, tekrar şunu söyledi. 10 yıl öncesine atıfta bulunarak ben 10 yıl önce borçlu bir belediye aldım dedi. Sevgili Çerkezköylüler, sevgili basın, bizim Çerkezköy'ün bütçesi yıllık bu geçirdikleri rakamla birlikte 1.3 milyar TL'dir. Yeni parayla izah edeyim. Çevre ilçelerimizde böyle bir bütçe yok. Çevre ilçelerimizde de bütçe artışları, ek bütçe gelmiştir. Hepsi %10, %20 ile gelmiştir. Ama Çerkezköy'de neden bu bütçe istendiğiyle alakalı söz istediğimizde, bunları kamuoyuna anlatmasını istediğimizde bu sözlerinden ve cevap verememezliğinden bana söz vermeme, grubumuza söz vermeme gereksimi duydu. Çünkü gerçekleri kamuoyunun, vatandaşın bilmesini istemiyorlar. Bunları çıkıp Çerkezköy'e anlatmaları lazım. Neden bu bütçeyi istediklerini söylemeleri lazım. Kamuoyu ve meclis bunu bilmesi lazım. Kendisi şunu da öğrenmesi lazım. Belediye başkanı sıfatıyla değil, meclis başkanı sıfatıyla orayı yönetiyor. Meclisi yönetemeyen insanın Çerkezköy'ü yönetemeyeceğini hepimiz bilmemiz lazım. Ve bugün görüyoruz. Bu bir sefer de yaşanmadı. Biz bunların yaşanmasından da çok memnun ve mutlu değiliz. Biz de isteriz ki Çerkezköy'e hizmet edelim. Kendisine de orada söyledim. Yani Çerkezköy'e hizmet adı altında getireceğiniz her konuya evet diyoruz. Ama paraların çarçur edilmesi, yapılan işçilikler, paraların nereye gitti hepinizin malumu, görüyoruz. Bir iş yapıyorlar, takip yok, denetim yok. Takip ve denetimin olmadığı yerde bu paralar çarçur ediliyor. Çarçur edildiğinin de belgesidir değerli arkadaşlar. Çarçur edilmemiş olsaydı bu bütçeye bu kadar ek bütçe talebiyle gelmezlerdi. Ve bir belediye başkanının 10 yıldır Çerkezköy'ü yöneten bir belediye başkanının kalkıp da 10 yıl geriye giderekten siz şöyle yönettiniz, siz böyle bütçe yaptınız demesi gerçekten acizlik olarak niteliyorum ben bunu. Belki kendisi bunlara dinlediğinde bu kelimeleri kabul etmeyecektir ama ben böyle görüyorum. Satılan arazilerle ilgili Çerkezköy'e çıkıp açıklama yapmaları lazım. Bu kadar araziyi neden satıyorlar? Bu kadar araziyi sattıklarında karşılığında ne yatırım yapıyorlar? Malumunuz 4-5 yıldır Çerkezköy bir hizmet almadı. Birkaç tane park yapıp billboardlarda bayram kutlaması yapmak için bu arsalar satılmaz arkadaşlar. Çerkezköy hizmet bekliyor. Çerkezköy'ün altyapısıyla, üst yapısıyla, trafiğiyle, otoparkıyla, düğün salonlarıyla Çerkezköy çok acil hizmet bekliyor. Çerkezköy hizmet beklerken meclis salonlarında muhalefetin mikrofonlarını kapatıp muhalefete söz vermiyorum demek bugün Çerkezköy Meclisi'ni yönetememek, Çerkezköy'ü yönetememektir. Biz bunları sizlerin aracılığıyla kamuoyuna duyurmak istedik. Sormak istediğiniz sorular varsa bugünkü yaşananlardan dolayı ve gerçeklerden dolayı bilmek istedikleriniz varsa biz sizin aracılığınızla buradan vatandaşımıza duyurmak istiyoruz. Çünkü Çerkezköy'den bir şeyler gizleniyor. Çerkezköy'den nerelere gittiği paralar gizleniyor. Çerkezköy'de yapılan işler kamuoyundan kaçırılıyor. Ödenilen paralar kamuoyundan kaçırılıyor. Biz bu bütçelerin doğru yerlerde doğru yatırımlarla halka ulaşmasını istiyoruz. Biz elimizi taşın altına koymaya hazırız ama söz vermeyerekten bu vatandaşlarımızın verdiği oylarla bizi oraya çıkartan insanların hakkını, hukukunu savunmak istediğimizde mikrofonlarımızı kapataraktan Çerkezköy'ü yönetemezsiniz. Buradan seslenmek istiyorum. Muhalefetin sesini kısmak gibi, gerçeklerden kaçmak gibi bir durum içerisinde Sayın Başkan. İnşallah bir daha böyle bir süreç yaşanmaz. Biz yüksek bir sesle Çerkezköy'ün haklarını, hukuklarını savunmaya devam edeceğiz. Sizlerin varsa sorusu da alalım arkadaşlar.
Sayın Adem İşli, belediye başkanının bu ek bütçeyi nerede kullanacağına yönelik sizin kulağınıza ya da grubunuza bir bilgi geldi mi yani? Herhangi bir toplantı ek bütçeyle alakalı.
Onur kardeşim, ek bütçeyle alakalı Plan Bütçe Komisyonu'nda bir görüşme oldu. Plan Bütçe Komisyonu'nda yapılan bütçenin ilk 6 ayda bittiğini ve buna ihtiyaç duyduklarını, Yıllık giderlerin arttığını söyleyerekten bir bütçe talebiyle geldiklerini söylediler. Biz de malumunuz görüyorsunuz Temmuz ayının ortalarına gelmiş durumdayız. Temmuz aylarının ortalarından sonra şurada kalmış 5,5 ay. 5,5 ay içerisinde bir bütçenin %110 fazlası istenmez. Hiçbir belediyede örneğin az önce söylediğim gibi belki de Türkiye'de örneği yok. Bütçe istenebilir, ek bütçe verilebilir. İstedikleri bütçeyi neden istediklerini anlatırlar, kamuoyuna söylerler, bizleri aydınlatırlar. Hatırlarsınız mecliste zaten bunu sordum. Siz bu bütçeyi neden istiyorsunuz? Ne yatırım yapmak istiyorsunuz? Bunu Çerkezköy'e de bize de kamuoyuna da anlatın, biz de bu bütçeye destek verelim dedik. Ve cevap alamadık. Sizler de alamadınız. Sizlerin de bunları sorgulamanızı, takip etmenizi rica ediyorum. Bizler bu bütçelerin nerelere harcandığını takip edeceğiz. Gerçekleri her yıl denetim komisyonlarında söylediğimiz gibi nerelere harcandığını ispatladığımız, belgelediğimiz gibi bundan sonra da takipçisi olacağız. Ama Çerkezköy halkı bir şeyleri duymasından rahatsızlar. Çerkezköy halkı gerçekleri görmesinden rahatsızlar. Rahatsız olmayı bıraksınlar, hizmet etsinler ona kardeşim. Başka sorusu olan arkadaşlarımız varsa soru alabiliriz. Yoksa ben başkanıma sözü bırakıyorum.
Bir de başkanım terk ettiniz ya şimdi meclisi terk ettiniz.
Şunu da söylemeden geçmeyeceğim.
Orada çoğunluk sağlandı. Meclis devam etti mesela.
Evet.
Orada bir Milliyetçi Hareket Partili bir meclis üyesinin orada terk ettiği vakit meclis bir sayı düşüyor.
Habib kardeşimiz evet.
Çoğunluk düşecekti.
Çoğunluk olmadığı için meclise ara vermek zorunda kalabileceklerdi bildiğim kadarıyla ama çoğunluk olduğu için devam etti meclis. O da onların takdiri. Ben Çerkezköy Belediye Meclisi'ni yöneten bir başkan olsaydım bu şekilde değil de ara vererekten, daha önce de bu tür konular oldu.
Çünkü daha önceden çok tartışmalar yaşandı.
Genelde de böyle olur.
Ara verildi yolda.
Ara verilir, arada sükunet sağlanır, tekrar meclis devam eder. Ama buna bile gerek duymadı. Bu da Sayın Başkan'ın egosunu ortaya koyduğudur. Bunu da böyle açıklama yaptım.
Kafanızı Bir de sizin meclis üyeleri olarak belediyenin iş ve işlemlerini mahkemeye götürme hakkınız var. Bugüne kadar götürdünüz mü ya da bundan sonra bunları taşımak gibi bir niyetiniz var mı?
Tabii ki siz de biliyorsunuzdur, belediyede bazen bazı konular gelmiştir. Usulsüz gördüğümüz konuları yargıya taşımışızdır. Davalarımız da devam etmektedir. Davalarımızda sonuç aldıklarımız vardır. Bu sonuçlarda da ne kadar haklı olduğumuzu adalet tescil ederekten göstermiştir. Belki yakından bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. Bunları biz mahkemelere taşıyoruz. Bütçeyle alakalı bugüne kadar bir dava açmadık. Ama bundan sonra tabii ki takipçisi olacağız. Gerekirse dava açacağız, gerekirse yargıya taşıyacağız. Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Bu bütçenin seçim bize dönerekten bu bir seçim atmosferi, seçim atmosferine girmeden siyasi söylem diyerekten kendisi sataşma başlattı. Ve biz bu söylemlere karşı yine de sataşma yapmadık. Sataşmaya girme gereği duymadık.
Malumunuz kendileri bu konuda yeni seçimden çıkmışlar, mağlubiyet almış bir siyasi partinin mensupları. Biz o konulara hiç girmedik. Çünkü biz Çerkezköy Belediye Meclisi'nin ve Çerkezköy menfaatleri için oradayız. Çerkezköy konuşmak için oradayız. Siz de uygun görürsünüz ki meclis öncesinde de gündem dışı konuşma istedim. Kendisine de buradan o konu için teşekkür ediyorum. Gündem dışı konuşma verip Çerkezköy'ün ilçe olmasıyla alakalı da bir konuşma yaptık. Ama kendisi sataşmayı başlatmasının sebebi seçim süreciyle alakalı, seçimle alakalı bizim bunları söylediğimiz. Arkadaşlar, sevgili hemşehrilerimiz hepsini görsünler. Biz seçimle alakalı, gelecekteki seçim çalışmalarıyla alakalı bir şey sormuyoruz. Bir şey söylemedik, bir söylem geliştirmedik, bir söylem içerisinde bulunmadık. Bizim söylemimiz Çerkezköy'ün bütçesinin ne oldu, neden istendi, nerelere gitti, ne yatırımlar yapılacağı. Bu kadar hizmet beklerken, bu kadar aksaklık varken, 3 yıldır Çanakkale Köprüsü bitmişken, havalanı gibi bir yatırımın 2 yılda bittiği bir yerde Çerkezköy Belediyesi'nin Atatürk Öztürk Caddesi'nde 3 yıldır çıkamaması zaten ortada her şeyi gösteriyordur. Bugün bizim çok bir şey konuşmamıza gerek yok. Çerkezköy'de yaşayan her bir ferdimiz bunun zaten görüyor, yaşayarak görüyor. Daha önceleri de söyledik. Çukur, çamur, toz, toprağa mahkum ettiler yıllardır. Hala devam ediyor. Bugün Öztürk Caddesi'ne geçin, hala her taraf felç. Bugün Atatürk Caddesi'ni tamamladığımız dediğimiz yerlerde hala kırık, dökük, sök, yeniden yap, sök, yeniden yap diyerekten çarçur ediliyor. Sadece basit birkaç yer örnek gösterebilirim. Neden çarçur ediliyor? Bunu da söyleyelim size arkadaşlar. Çerkezköy sokaklarında, caddelerinde bir yeri 3 kere söküp yaptıklarına şahit olduğumuz yerler var. İşte buralara çarçur ediliyor bu bütçeler. Bu bütçeler çarçur ettikleri için buna ihtiyaç duyuyorlar. Biz de diyoruz ki doğru yönetimle, doğru takiple bu paralar çarçur edilmesin. Yazıktır, günahtır. Bu bütçeler heba edilmesin. Biraz daha özen gösterelim, dikkat edelim. Çerkezköy halkı hizmet bekliyor. Büyüyen bir Çerkezköy'e hizmet etmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi meclisi yönetemeyen Çerkezköy'ü yönetemez arkadaşlar. Bugün bunu defalarca görmüştük ama tekrar yaşadık. Seçimle alakalı kendilerinin kaygıları var. Çünkü böyle bir bütçeyi seçim yatırımı olarak getirdiklerini düşünüyorum. Seçim öncesi getirdiklerini düşünüyorum. Bunu seçim yatırımı olarak düşünüyorum. Hiçbir belediyenin yapmadığını Çerkezköy Belediyesi Sayın Başkan Vahap Akay yapıyor. Ben de buradan ona bunu söylemek istiyorum. Sen bu bütçeyi seçim yatırımı olarak mı getirdin Çerkezköy Belediye Meclisi'ne? Bunu çıksın kamuoyuna açıklasın. Ne yapacağını, nereye harcayacağını bunu çıksın belgelesin. Ben şu yatırımı yapacağım, bunu yapacağım desin. Rakamlar versin. Ben rakamlardan konuşuyorum. Ben siyaset yapmıyorum. Siyaset teşkilatların işidir. Bizim de siyaset yapacağımız gün gelirse biz de meydanlara iner siyasetimizi yaparız. Ama Sayın Başkan bugün Çerkezköy Belediye Meclis Başkanlığı'nda siyaset yapma gereği duydu. O da onun düşüncesidir, o da onun fikridir, o da onun zayıflığıdır diyorum. Kendisine de bunları kamuoyuna açıklamasını buradan talep ediyorum.
Öneriyorum. Çıksın gerçekleri Çerkezköy'ün bilmeye hakkı vardır. Çerkezköy anlasın diyorum. Teşekkür ederim.
Basın mensupları görüyorsunuz. Arkadaşımızın anlattığına göre ben bunu çok da abuk sabuk bir şey olarak görmüyorum. Bu CHP zihniyetinin liderinin, hesap uzmanının yaptığı hesaplar ortada. Onlar bu hesap uzmanıyla buradaki başkanın yaptığı hesapta ancak bu kadar olur. Düşünebiliyor musunuz? 6 ayda bir yıllık bütçeyi bitiren ve ek %110 artış talebiyle bir bütçe talebinde bulunan bir başkan. Ve yapılanlar ortada, hizmetler ortada, verilen sözler ortada, vaat edilenler ve yapılanlar. Biz bunları halkımıza anlatacağız. Halk, vatandaşlarımız bunları görüyor. Biz de bunları detaylı şekilde anlatacağız ve bu zihniyetten bu ilçeyi kurtaracağız arkadaşlar. 10 yılını kaybeden bir ilçe. Görüyorsunuz işte yol yok, trafik tıkanmış. Saat, mesai saatlerinde 4'te 6'da inin şeylere, ana arterlere bakın. Bir ilçede trafik sorunu yaşanıyor. Biz bunlara çözüm aramamız gerekirken arkadaş bütçe yapamıyor. Ama size söz veriyoruz. Hep birlikte, el birliğiyle vatandaşlarımızla el ele vererek bu zihniyetten bu ilçeyi kurtaracağız. Ben söylemek istediklerim de bu kadar. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa
Bir konu ekleyebilir miyim başkanım? Bir konuda da bir ekleyebilirim.
açıkça cevaplayabiliriz. Ama yazık yani. Bu ilçenin 10 yılına yazık ettiler. Hep göz boyamakla, hep böyle basit basit hesaplar yapılarak, insanlara reklamlar yaparak bu işler yürümez. İşte orta, şekila, ortada, yol yok. Her taraf sorun. Yapacak, söyleyecek çok şey var. Bizden bu kadar.
Başkanım bir şey daha eklemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Buradan tekrar seslenmek istiyorum. Bugüne kadar olan 591 milyonluk bütçeyi nerelere harcadılarsa bu kamuoyuna bildirsinler, bizleri bilgilendirsinler. Bunun bir açıklamasını bekliyorum. Sizler de beklediği gibi bizler de bekliyoruz. Bütün Çerkezköy bunu merak ediyor. Çıksınlar 591 milyonu 6 ayda nasıl hiç etmişler, nasıl çarçur etmişler, bunu çıksın kamuoyuna açıklamalarını rica ediyoruz, bekliyoruz. Birincisi. İkincisi de mecliste söz tartışmasıyla alakalı son olarak söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, mecliste söz vermiyorum demek gerçeklerden kaçmaktır. Söz vermiyorum demek insanların bir şeyleri duymasını engellemektir. Biz bugün tepkimizi protesto ederek koyduk. Çünkü biz orada kaldığımız sürece, devam ettirdiğimiz sürece tartışmalara sebebiyet verecektir. Biz tartışma istemiyoruz. Biz hizmet istiyoruz. Halkımız hizmet bekliyor. Biz de hizmete vesile olmak için buralardayız.
Vesile olmak istiyoruz. Bu tür tartışmalara girmek istemiyoruz ama belli ki bizim mikrofonlarımızı kapatmak, Çerkezköy'ün gerçeklerini duymasını engellemek onların birinci önceliği olmuş. Bu bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Biz her söz istediğimizde söz vermiyorum deme lüksüne bürünen bir belediye başkanıdır. Ben onun yerinde olsam hiç böyle durumlara kendimi düşürmem. Çıkarım, isteyen istediği yerde konuşmasını yapabilir. Orası Çerkezköy Belediye Meclisi'dir. Çerkezköy Belediye Meclisi 5 dakikalık, 10 dakikalık bir oturumla bitmemelidir. Her ay bir sefer olan, iki sefer ikinci oturumu yapılan Çerkezköy Belediyesi'nde bütün Çerkezköy menfaatleri, çıkarları, hizmetleri konuşulmalıdır, tartışılmalıdır ve yürürlüğe konulmalıdır, ortak fikir çıkmalıdır. Ama kendileri bunları böyle görmüyor. Malumunuz bazı meclisleri 5 dakikada 10 dakikada bitiriyor. Bu da gerçekleri ortaya koyuyor. Neden? Söz vermiyor. Söz vermekten kaçınıyor, gerçeklerden kaçıyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Başkanım teşekkür ederim.
Arkadaşlar,
Siz meclisi terk ettiğiniz esnada CHP grubundan bu planlanmış bir şeydir diye bir atıfta bulunuldu. Daha önceden planlanmış mıydı meclisi terk etmek veyahut o esnada mı gerçekleşti?
Kesinlikle, kesinlikle Hüseyin kardeşim böyle bir şey yok. Biz planlanmış bir şey yapmadık. Biz gayet güzel konuştuk. Kendisi planlanmış bir şekilde seçimle alakalı 10 yıl öncesine giderekten bir sataşma başlattı. Biz bu sataşmayı kendisi orada olmayan 10 yıl önce Çerkezköy Belediyesi'ni yöneten kişinin yönettiği zamana giderekten bir sataşma başlattı. Bizler de seçimle alakalı bir konuşma yapmaya başladı. Bizler de bunlara cevap verme için söz istedik. Zaten öncesinde söyleyeceklerimizi söyledik. Bunlarla ilgili kendisi başlattığı tartışmayı kendisi devam ettirdi. Biz bir şey planlamadık. Planlama gereksinimi de duymuyoruz. Çünkü biz şunu istiyoruz. Biz orada konuşalım. Kamuoyu duysun, Çerkezköy duysun. Başka bir beklentimiz yok. Yanlış yaptıklarına yanlış diyelim. Doğru yaptıklarımıza teşekkür edelim. Biz teşekkür etmekten de geri kalmadık. Yeri geldi teşekkür ettik. İlk konuşmamda Çerkezköy'ün ilçe olmasıyla alakalı verdiği söz için de kendi şahsına teşekkür ettim. Biz bundan gocunmayız. Ama kendileri oradan ben duymadım. Bir meclis üyesinin çıkıp bu planlanmış bir şey demesi onların ayıbıdır. Biz kesinlikle öyle bir şey düşünmüş olsak bir kere bütün meclis üyelerimizle, teşkilat mensuplarımıza, siz basınla ki bugün ilçe başkanlığımıza vekalet eden başkanımız burada. Bunlar konuşulmayan şeylerdir. Bunlar onların ayıbıdır. Biz yakıştıramıyoruz. Kendileri yakıştırıyorlarsa kendileri bilir.
Öyle bir şey olsa meclise kalabalık gidilir. Belki birlikte çıkılır.
Tabii ki yani böyle bir sizin de gerçeğiniz. Dediğim gibi ilçe başkanımız burada yok, il başkanımız burada yok.
Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı orada kalmaz. O da önceden söylenir, çıkartılır falan.
Bunlar planlanacak şeyler değil. Bizim isyanımız Sizlerin de şahit olduğu her mecliste söz istediğimizde söz vermiyorum demek. Gündem dışı söz verip vermemek kendi yetkisindedir. Ama gündemle alakalı bir konuda grup olarak istediğimizi konuşmaya hakkına sahibiz. 20 dakika ben konuşabilirim arkadaşlar. Bu kanunla belirlenmiş. Ben 20 dakikayı aşıyorsam sen kapatabilirsin. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de izliyoruz. Belli bir dakika verilir. O dakikayı aştığı zaman mikrofonu kapatılabilir. Bu konuda saygımız sonsuzdur. Ama bizim konuşmamız 1 dakika, 2 dakika, 5 dakika. Devamında 3-5 dakika daha hakkımızı kullanmak istiyoruz ama gördüğünüz gibi mikrofonumuz kapatılıp söz vermiyorum'a getiriliyor. Bu doğru bir yaklaşım değil, doğru bir yönetim değil, doğru bir anlayış değil. Bu anlayış onlara yakışır. Biz böyle bir şeyler yapmayız. Biz böyle bir oluşumların içine girmeyiz. Girmedik, girmek de istemiyoruz. Kendileri bunları düşünüp taşınıp yapıyorlar. Yakışmayanı yaptılar. Ara verip mecliste sükuneti sağlamak, meclisi idare edenin görevidir. Benim görevim değildir. Ben Çerkezköy halkının doğruları bilmesi için orada söz alıyorum. Kendisi de orayı yönetmekle mükelleftir. Yönetemiyorsa onun acizliğidir. Teşekkürler.